Resulullah Efendimiz'e bazen otururken aleyhissalatü vesselam Efendimiz elini şöyle uzattı, geri çekti. Biraz böyle mahzun oldu yani. Bir daha uzatmak istedi. Sahabe şaşırdı. Ya Resulallah. Dedi ki cennetin nimeti üzüm dedi orada. Üzüm buraya kadar geldi dedi ya. Almak istedim dedi. Gitti geriye dedi. Alamadık dedi. Ha inşallah. Tabii gidince orada. Demek neler var ya. Buraya kadar geldi diyor. Peygamber söylüyor. Adam bununla da dalga geçerler şimdi. Böyle bir gavurluklar çıktı. Gavurluğun tadını çıkartıyor adam ya. Yaptığı zina, içki, kumar, dinsizlik yetmiyor. Artık böyle saldırmakla içindeki sadist dinsiz ruhunu böyle o gavurluğuyla rahatlatmaya çalışıyor. Rahatlayamazsın. Cehennemde de rahat edemezsin. Rahatlık İslam'dadır. Müslüman olan insanların özü huzur doludur. Selamet doludur. Gece uyurken elhamdülillah binlerce talebe, binlerce fakir, binlerce yetim. Geçen arkadaşlar, bu sadece bir tanesi. Kapı kapı dolaşıyorlar. Servis arabaları arkadaşlar, geçen bizim hoca arkadaşlara dedim bu kumanya işleri nasıl oluyor? Hocalar dediler ki biz de dağıtıyoruz. Nasıl? Ya her gün birkaç tane koli alıyoruz. Fakir yetim dolaşıyoruz. Adamlar dersten kalkıyor, hocalar kapı kapı dolaşıp fakirlere dağıtıyorlar. Ya mübarek arabanız var, sağlığınız var. Sizin bir şey beklemiyorum. Gelin beş tane adres verelim, beş tane kumanya vereyim. Sen de git o fakirlere, muhtaçların duasını al ya. Bedava sevap. Hem de işimizi kolaylaştır ya. Yüksek sesle cevap verin bak, duygularıma hakim olamıyorum. Fakirler benim mi, bizim mi? E neredesiniz o zaman? Neredesiniz ya? Ama destek veriyorsunuz. Allah razı olsun. Yani depolar boşalmasın. Hırsım çok. Geçen bir şey getirdiler, ağladım. O gün de tefsir çekimim vardı, yapamadım. Çok duygulanıyorum bazı şeylere. Dediler biz gıda vereceğiz dediler. Adam yaşlı, iki gözü görmüyor. E, oradaki bir, yani aile, bayan bey. Biri yetmiş beş yaşlarında, biri işte yetmiş yaşlarında. Öbürüne demişler, imtihanın böylesi. Onun da gözleri yüzde doksan görmüyor. Malzemeyi tam göremiyorum, pişiremiyorum. Pişirip getirir misiniz? Hemen dedim. Daha kapıdan çıkmadan onayı verin. Getireceğinizi söyleyin. Şimdi oraya sıcak yemek götürüyorlar. Peki götürülmezse, ilgilenilmezse bunlar ne yapacaklar? Sen sofranda rahat rahat yemek yiyorsun. Nasıl yiyorsun ya? Ben duygusallık yapmıyorum. İstiyorsanız adres vereyim size. Ama vermem.
Nasıl veririm? Gelirsin, o sefertasını alır, ha o zaman veririm sana adresi. Anladın mı? Ha sahip çıkacaksın. Tamam. Hemen adresi al, git sahip çık. Ya fakir, yetim, sofranda oturduğun zaman elhamdülillah ilgilendiğimiz birileri var desene ya. Gericilik, yobazlık, çağdaşlık, münevverlik, dinsizlik, zinalar, şunlar bunlar, alay etmeler, karşı çıkmalar. Devam et. Allah bizi hadsizlerden kurtarsın.